Herkese merhaba, ben Ayça, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size vereceğim tarif domatessiz bir domates çorbası. Hem çok lezzetli oluyor hem de gerçekten çok pratik bir tarif. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Tenceremi ocağa aldım, altını açtım. Bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Tereyağımı eriteceğim. Şöyle bir karıştırıyorum ve eritiyorum. Evet, yağım eridi. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koyacağım. Ama isterseniz iki yemek kaşığı domates salçası da koyabilirsiniz. Ya da iki yemek kaşığı sadece biber salçasıyla da yapabilirsiniz. Ben her türlüsünü denedim. Hepsi de lezzetli oluyor gerçekten. Şöyle altını birazcık kısıyorum ve salçalarımın kokusu çıkana kadar yağ ile kavuruyorum. Evet, salçalarımın kokusu iyice çıktı artık. Şimdi içerisine bir büyük diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsak bu çorbaya gerçekten çok yakışıyor. Evet, sarımsağımı rendeledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Burada altını kısıyorum tencerenin, yani kısık ateşte yapıyorum ki salçalarım yanmasın. Şimdi içerisine bir dolu yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve unun da kokusu çıkana kadar salçayla birlikte iyice kavuruyorum kısık ateşte. Evet, unun da kokusu çıktı. Şimdi bir su bardağı, iki yüz elli mililitrelik su bardağı kadar su ekledim. Ve topaklanması çözülene kadar iyice karıştırıyorum. Toplamda ne kadar su eklediğimi yine söyleyeceğim size. Evet, çorbam iyice pişti. iki su bardağı daha su ekledim. Yani toplamda üç su bardağıyla yapmış oldum bu çorbayı. Şöyle altını da kapattım bu arada. Taşmaması için karıştırıyorum.
Çok kısa sürede pişirebileceğiniz gerçekten pratik ve lezzetli bir çorba oluyor. Şimdi tuz ilavesi yapıyorum. Tuz miktarını salçanızın tuzlu olup olmamasına göre ayarlayabilirsiniz. Ben tuz döktükten sonra mutlaka bir kaşıkla tadına bakıyorum. İlave gerekiyorsa o zaman yapıyorum. Şimdi servis yapabiliriz. Evet, gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Mutlaka kaşar peyniri rendesiyle servis yapmanızı öneririm. Bu çorbaya çok yakışıyor çünkü. Şöyle kaşar peynirini de ekleyeyim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Denerseniz de Instagram'dan benimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.